Herkese merhabalar. Excel'de verileri girdikçe ilerleme yüzdelerini dinamik olarak hesaplayıp bu oranları da farklı renklerde nasıl gösterebiliriz? Öncelikle bu tabloda örnek olarak sınıftaki öğrencilerden kaç tanesinin ilgili kitapları okuduklarını yüzdesel olarak hesaplayalım. Kitabı okuyan öğrenci sayısını sınıf mevcuduna böldüğümüzde bize bir sayı verecek. Bu sayıyı yüzde olarak gösterebilmek için sayı biçimini yüzde oranı olarak seçiyoruz ve seçili hücrenin sağ alt köşesinde beliren artı işaretini çift tıklayarak ilgili tüm hücrelere bu formülü kopyalamış oluyoruz. Ya da istersek bu tutamacı istediğimiz hücreye kadar çekip yine formülün kopyalanmasını sağlayabiliriz. Yüzde gösteriminde de ondalık kısmını dilediğiniz gibi artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Koşullu biçimlendirme yöntemiyle yeni kural ekleyerek biçim stilini üç renk ölçeği, türünü de yüzde olarak seçiyoruz. Daha sonra yüzde sıfıra yakın renkleri kırmızı, yüzde elliye yakın renkleri sarı, yüzde yüze yakın renkleri de yeşil olarak seçip kuralı tanımlıyoruz. Dilerseniz buradaki renkleri ve yüzde oranlarını da kendi tercihinize göre değiştirebilirsiniz. Ve işte tüm hücrelerimiz ilerleme yüzdesine göre farklı renklerde biçimlendirilmiş oldu. Ekstra bilgi olarak biz bu ilerleme yüzdelerini sınıf sınıf değil de okul bütününde görmek istersek toplam öğrenci mevcudu ve kitabı okuyan toplam öğrenci sayısına ihtiyacımız olacak. Bunun için verilerin olduğu hücreleri seçip kontrol M tuşlarına bastığımızda herhangi bir formül kullanmamıza gerek kalmadan en alt hücreye toplamı verecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler.